1 eksi 8 eksi 1 ters çeviriyorum. 9. Cevap 1. 4 tane elimde bundan varmış. Hepsi aynı olduğu için parantez almadan da yapabilirsin. 4 tane bundan var. 6 tane bundan var. 10 tane bundan etti. Bundan. 8 tane çıkar. Nedir bu? 2.
2.
%90 ne yapılacağını söylemiştim böyle sorularda. Çarpma.
Çarpı.
Aynı tabanlı olduğu için 21. Aynı tabanlı olduğu için 21. Baktığın zaman M neymiş? 21. Şey sormadınız tabii, bölme ne zaman yapacağız? Bölmeyi zaten çarpmayı yapamadığında, sonuç bulmadığında demek ki bölmeyle yapılıyor. Anlarsın zaten o soruyu. Burada da göreceğiz. Geldik. 9. Eksi 8. Önündeki eksiği daha sonra yazıyorum. Eksi 25. 16 yazdım. 9 artı 8 25 eksi 16. Şununla şunu topladım. 17 etti. Eksi 16 ile toplayınca artı 1. Eksi 24. Var mı sorunumuz?
Yok.
Yok hocam.
Güzel. Ben böyle sorularda ne yapıyorum biliyor musun? Şu arkadaşları yukarı alıyorum. Bunlar zaten hemen A'nın yanına bunu çektim. B'nin yanına da bunu çektim. Yazdım. Tabanlar aynı, üstleri topladım. Tabanlar aynı, üstleri topladım ve böyle oldu. Daha sonra üstünde ne var? Dikkat et. 1 bölü 3 var. Çarpı durumunda dağıtılabiliyordu. A eksi 1 B kare. Şu eksi 1 böyle de cevap olabilir. Ya da der ki B kare bölü A. Çünkü bu 1 bölü A olduğu için payda da yer alması gerekiyor. Cevap B şıkkı. Var mı soru?
Yok.
Yok hocam.
Geldik. Yine aynı benzer bir soruyla üsttekini atlamayalım. Atlamamışız. Bak katı, katı, katı değil. Katı değil farkındaysan. Peki. O zaman bir şey. 3, 6, 9. 3 çarpı 1, 3 çarpı 2, 3 çarpı 3, 5 çarpı 1, 5 çarpı 2, 5 çarpı 3. Az önce yaptığımıza benzer aslında aynısı. Parantez alırsak 1, 2x, 3 üzeri x, 1, 2 üzeri x, 3 üzeri x. Çarpım durumu olduktan sonra artık sadeleşir. Sadeleşti. Burası 3 bölü 5 x. Burası 3 bölü 5'in karesi. İkisi de aynı 3 bölü 5. Demek ki x 2'ymiş.
Evet.
X'i sormuyorsa hemen hızlı yapmam lazım. Ve ben negatif üstte uğraşmak istemediğim için x'e 0 değil 1 vermek istiyorum. 25 2 ile çarpıldı 50. 1. 0. kuvveti 1'dir. 125 eksi 125 1. Hemen bakalım. 51'den eksi 125 çıkarırsam eksi 74 kalır cevabımız.
Eksi 74.
Soru böyle çözülür. Tamam mıyız buraya kadar?
Evet.
Yazmış sana. Yazmış sana. Yazmış. Kaç olduğunu da vermiş. Eksi 2'nin 2 çift olduğu için artı yapacak 4. Bu normal zaten 3. Yani eksi 8 bu. Önündeki eksi artı yaptı. Aşağıda da bir eksi 2 var. Eksi 6. Eğer bir toplama işleminde sonucum 0 çıkmışsa, ki tek böyle sorulur bu. Çift çift verilmiş. Demek ki burası ve burası kaç olacak?
0.
X artı y o zaman 4 demek istiyorsun. 0 çıkması için. X eksi y'ye de eksi 10 demek istiyorsun. 0 çık. Mikrofonu kapatalım. Soru sorduğumuz zaman açalım. Eksi 10. Bunun x y'sini bulabilmek için tabii ki birinci derece iki bilinmeyenli bir denklemdir bu. Birinci dereceden. Ama basit olduğu için çözülebilir. Şöyle yaparsın. Böyle topladığında artı y ile eksi y'nin toplamı 0. X ile x'in toplamı 2x. Burası da eksi 6 oluyor. Demek ki x eksi 3'tür diye bir tanesini bulduğunda buraya yaz ya da aşağıya da yazabilirsin. Eksi 3 yazdığında burasının 4 olabilmesi için 7'ye ihtiyacın var. Burası 7. Burası eksi 3 çarpıldığında eksi 21 edecektir.
Soru bana A'yı sormadığına göre ben de A'yı negatif, yani üstleri negatif görmek istemediğime göre A'ya 1.
Eksi bir mi?
Yo, 1 yazarım. Çünkü burasına negatif istemiyorum. Yani bir sayının kuvvetini negatif yapmak istemiyorum. Yani ben öyle yapmak istemiyorum. Sen öyle yapabilirsin. O yüzden 1 veriyorum. Hani 0 vermiyorum, eksi 1 olmasını istemiyorum. 1 verdim. 1 verdiğim zaman 0, 2, 1, 1, 2. Gitti. 3, 9, 81, eksi 3, 9. Gitti. Kaç çıkar buradan? 72. Ama eksi. O zaman eksi kaç seçerim?
Eksi.
Zor mu üslü sayılar? Bence değil.
Yok. Değil hocam.
Şimdi bana baktığın zaman, yani bu soruya baktığın zaman A'ya değer vermek mümkün değil. A'yı sormuyor ama hocam diyebilirsin. Şöyle mümkün değil gençler. İki tarafta da A verdiği için ben burada hani hem buraya değer hem buraya aynı anda değer verdiğimde şıklarım çakışabilir. Mesela 0 verdiğimde 8 üzeri eksi 4 1 olmayacağı için birbirine bağlamış yani. Aslında A belli bir sonuç. Yani bağımsız değil. Belirli bir sonucu var A'nın. O yüzden değer veremezsin. Dikkat et. Çünkü bu buna eşit olmayacak. A, A'yı etkilemiş. 2A birbirine bir şekilde eşitlenmiş. Demek ki böyle bir yerde bir tane A olur. Ve o A'yı da bulmam lazım. 8 üzeri A, 8 üzeri eksi 4, 8 üzeri A, 4 üzeri A. Çarpımı 32 olduğu için. Gitti. Buraya kadar tamam. A'yı bulabilirim tabii ki. 2 tabanlı yazarım. Bunu 2 tabanlı yazarsam bunu da 2 tabanlı yazarım. 2 üzeri eksi 12, 2 üzeri 2a. O zaman a için ne derim? Eksi 6. Yerine yazdığın zaman 1 bölü 27. Var mı soru?
Yok.
Peki. Hatırlıyor musunuz az önce 3 üzeri 20, 21 vardı. Aşağıda 3 üzeri 11 eksi 1, 3 üzeri 11 artı 1 sorusu.
Tam kare.
Aynen öyle. Aynısı, görüyor musun? Aynısı. Ne yapacaktık?
Evet.
Dağıtacaktık. Dağıttın. Ben uzun yazacağım bu sefer yine.
Tamam. Bu iki kare farkı ama ben şöyle bir yazayım. En son düzelteceğim. Tamam. Tabanlar aynı, üstleri topladım. 5 üzeri 15. Tabanlar aynı, üstleri topladım. 5 üzeri 1. Tamam. 5 üzeri 5'te 5 üzeri 5'i çarpınca tabanlar aynı olduğu için üstleri topladım. 5 üzeri 10 eksi 1 ile 1'i çarptım 1. Yukarıda 5 parantezi aldığımda şöyle alırsın. Bir dakika. 5 üzeri 10 eksi 1. Aşağıda da 5 üzeri 10 eksi 1 oldu cevap. 5. Var mı sorun?
Yok.
Yok hocam.
Pratik bilgi olarak başka bir şey söyleyeyim. Hani hızlı yapanlar oluyor ya bazen böyle tecrübe kazanarak. Onların bakış açısıyla da size yansıtmak istiyorum. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Ya parantez alacağım ve şu bunun 5 katı diyorum. 11'i gördüğü için. İki tarafa da 5 ekliyor. Aa diyor, bu bunu götürecek zaten diyor. Cevap 5 diyor. Yani bunu da pratikliğe döküyor bir yerden sonra. Bu şekilde düşünerek. Sen de böyle düşünebilirsin istersen. Ondalığı görmedik. Evet. Geldik buraya. A'yı mı soruyor?
A'yı sormuyor.
Ver bir değer. Bir 0 verdim.
Eksi bir.
Olmaz mı 0? Olur. 1 bölü 2. Var mı sorun?
Yok.
Şunu da işaretleyelim de. 15B. Pardon. Evet. Şimdi dedik ki böyle bir şey gördüğün zaman çarpacaksın dedin ama bak bu biraz daha farklı. Yıldız koymanı isterim bu soruda. Şöyle bir farklı. Bu soruyu saklamış aslında. Bu soru başka bir soru tipi. A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü 4. B artı 1 bölü A eşittir 4. Bana sorduğu şey B bölü A. Doğru mu?
Bu sınavda en çok çıkan, her yıl istisnasız, bazı üniversitelerde o yıl çıkmamıştır ama başka üniversitede çıkmıştır.
Evet.
Muhakkak çıkıyor. A artı 1 bölü B. Bazı rasyonel konuda da bu soruyu görürsünüz. İkisinde de sorar. Bazen burada bazen orada sorar. A artı 1 bölü B, B artı 1 bölü A şeklinde olan. Bunu oran orantıda da tekrar göreceğiz. Onun da bir konusu aynı zamanda. Olay şu şekilde gençler. Mesela A ile B'yi çarptığında 1 ile toplandığında A, B artı 1 bölü B 1 bölü 4 ediyor. Doğru mu? Bunu da çarptığında A, B artı 1 bölü A 4 ediyor. Yani ikisinin de üstleri aynı. Fark ettin mi?
Evet.
Evet.
A, B artı 1 B bölü 4 desem, A, B artı 1 eşittir 4A desem aslında bunlar birbirine eşit mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ben onu buraya hiç bunları yazmadan görebilir miydim üstlerin eşit olduğunu? Bakmadan.
Hayır.
Görebilirdin. Nasıl hayır? Şu üstlerin eşit olduğunu baktığında ikisine de göremez miydin? Burası da AB artı 1, burası da AB artı 1. Üstleri diyorum.
Ha, evet. Tamam.
Görebilirsen eğer hemen şunu yapabilirsin. B ile bunu çarp. A ile de bunu çarp. Böyle yazabilirsin. Ya da bunu yaptıktan sonra yazarsın. Yaptım. B bölü A diyor değil mi? Tamam. B bölü A diyor. Tek yapmam gereken önce içler dışlar çarpımı yapayım. B gördüğün yere 16'yı yaz. 16A'yı yaz. A'lar gitti, cevap 16. Ama bunun pratikliği şudur. Üstün eşit, her zaman üstü eşit verirler bu arada. Hemen şununla şunu çarpma. Şununla şunu çarpma. Birbirine eşit diyorsun. Pratik. Ve kesin çıkar sınavda. Bak kesin diyorum. Bu arada bu da çıktı ha. Söylemedim ama bu da çıktı. Bunun uzun yöntemini bir daha geldiğinde yapacağım. Bir dahaki ders nasıl yapıldığını. Şu ikisi kesin çıktı. Bu hep çıkıyor. Bu arada çıkıyor. Şu ondalığı görmediğimiz için bir yuvarlak alalım. Bir dahaki dersimizde çözelim. Geldik buraya. X'e bir değer veremezsin. X'i bağlamış bir yere. Fark ettin mi? 2'ye bağlamış. Bağladıysa değer veremiyorsun. Çünkü X'e verdiğin değerin 2'ye eşit olmayacağı için yapamazsın. Hemen tek yapacağın şey şöyle bir ayırmak.
Şu şekilde. Evet. Gençler bu son dersimiz. Birazcık derslerimde yoğunluk var. O yüzden normalde 5 ders yapıyorum. Normalde zaten söylediğimin hakkını veriyorum. Daha fazla yapıyorum da saati bir 2,5-3 saat yapmak isterdim. Bir tatilde olan arkadaşlar yüzünden hani onlar yapmamızı istemiyor şey olarak, hani katılamıyorlar veya uzun sürüyor aslında, haklılar. Tatil yapmakta da hakları var. O yüzden bir de Marmara sınavı olduğu için özel dersim var bir 3-5 tane. Onun akşamları özellikle, o yüzden yapmıyorum ama bunları tekrar yapın. İlerleyen zamanlarda önümüzdeki haftalarda kesinlikle 4 ders yapacağım. Akşam isteyen katılmayabilir. Yani şu an benim işim bitti. Ben fazladan soru çözeceğim. Yani konu ilerlemeyeceğim. İsteyenler o an katılabilirler. Şimdiden bilgisini vereyim. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Bizim neyi bulmamız lazım? 3 üzeri x'i bulmamız lazım değil mi? Yoksa çıkmayacak. Doğru mu?
Evet.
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 Tamam. Parantez almasaydık da olurdu aslında. 3 üzeri x'i nasıl bulacağız peki? Şunun birini nasıl yok ederiz? Bak soru çok basit.
Karşı tarafa atarak mı?
Karşı tarafa da atabilirsin. Şöyle de yapabilirsin. Şu eksi 1'in yanına artı 1 nasıl eklenir? Yani bir kuvvetin üzerine artı 1 nasıl eklenir?
Her iki tarafı üçle çarparak.
Çarparak.
İşte bu. Kuvveti etkilemek istiyorsan, yani arttırmak istiyorsan çarpacaksın. Çarptığın zaman 3 üzeri x 6 eşit. Ya da dersin 3 üzeri x 6, bu da olur. Bu daha güzel olur, bu da olur. Sen 6 olduğunu öğrendikten sonra hemen 6'larını yazarsın buraya. Aslında hiç gerek yoktu derken şunu hiç yapmaya gerek yoktu. Boşuna bence yaptık. Direkt şuraya 6, buraya 6, buraya da 6 çarpı 6 yazsaydık. Bu 18. Bu 1, 2 eder. Burası 36. Cevap bu. Var mı sorun?
Yok.
Çok iyi.
Hocam az önce söylediniz ya akşamları derse gelmeyebilirsiniz diye. Bu ne zamana kadar sürecek?
Hangi akşamları derse? Daha fazla ders yapacağım.
Az önce
Katılmak istemeyenler katılabilir. Bunlar önümüzdeki haftalarda olacak. Yani size bir çalışma kağıdı atacağım. Bir durumunuzu görmem lazım. Ona göre. Yani şimdi şöyle söyleyeyim dostlar. Şimdi biz bir ders yapıyoruz değil mi? Dersi daha fazla yapmamın eğer etkisini alamazsam demek ki bir yerde bir sıkıntı var. Dersi yapıyoruz ya. Şimdi örnek veriyorum, size bir fasikül attım. Çok güzel çözenler var. Bu beni gerçekten sevindirdi. O kadar iyi çözümler attılar ki yapamadıkları sorular da var. Ama çözmüş yani.
Şu an IQ'de de 100 tane sorunun aşağısına düşmüyor. Herkes yapması gerekeni yapıyor. Tabi arada kaçaklar var. Yani şu an tatilde olan veya şu an kitap için bekleyenler var. Ama %80'i beni 3, 4, 5 öğrenci hariç birçok öğrenci şu an dediğimi yapıyor. Bu beni sevindirdi. Aynı şekilde ben istiyorum ki hani geç saatlere kadar ders olsun taraftarı değilim tabii ki. Ama bizim amacımız soru çözmek olduğu için ben soru çözdüğüm zaman yatıyor. Yapamadığı soruları çözeceğiz. Soru günleri yapacağız. Bunlar şu zaman. 8 Temmuz'dan 16 Temmuz'a kadar bir boşluk koydum. 16 mı 15 mi grup ders planında yazıyor. O boşlukta bir çalışma kağıdı hazırlıyorum size. Şu 3 konu üslü, rasyonel ve sayılar konusunu bir güzel sorular hazırladım. Daha sonrasının içinde fasikül de olacak. Size bunları atacağım çalışma kağıdımı. Geometri de var içinde. Bakalım ne durumdayız anlattığımız konulardan. Bunu tespit ettikten sonra, iyi gittiğimizi anladıktan sonra Temmuz ayında 4 konu daha ilerleyeceğiz. 7 konu. Totalde kalacak 4 konumuz. Ağustos'ta da 4 konuyu işledikten sonra elimizde 3 ayda mat 1 zaten 3 ayda bitiyor. 3 ay 3,5 ay diyelim. Eylül'ün 15'inde mat 1 bitti. Yok. Geometrinin de zaten %50'sinden fazlası, hatta %70'i bitecek. Çok iyi gidiyoruz aslında. Ama genel tekrar yapmamız lazım. Yani 5 ayda bitirip yatmayacağız. Yine mat 1 soru bankası bitireceğiz. Bu sefer Galata. Beraber. Siz de bitirin. 4-5 kitap bitirmiş oluruz. Takıldığınız soruları da sorarsınız. Bir de deneme yapacağız. Çok güzel olacak. Tamam.
Tamamdır hocam.
Evet. Şimdi hadi şu iki soruyu da çözelim. Öyle vaktimiz bitiyor. Nedir bu? 9. Bu ne? 1. Bu ne? 16. Öndeki eksi. Eksi 16. Cevap eksi 6. Var mı sorun?
Yok hocam.
Şimdi bak en çok bununla ilgili bir soru geldi daha önce. Çok karıştırıldı. O yüzden dikkat edin. Böyle artı artı yazıyor. Bir de çarpı çarpı yazıyor. Arasındaki fark çok basit. Artı veya eksi olan yerde parantez alınır. Parantez al. 1 artı 1 artı 1 artı 1. Yani aslında kaç tane varsa yanına çarpı şeklinde yazarsın. Böyle de yapabilirsin. Böyle de yapabilirsin. 16. Bu 16 ile 4'ün karesi yazabildiğin için daha küçültmene gerek yok. Bunun 2 tane 4'ü, bunun 2 tane 4'ünü götürdü. 2 tane 4 kaldı. 64. Var mı bir sorun?
Yok hocam.
Aynı şekilde bak 1, 2, 3, 4. 4 tane 2 üzeri x. Çünkü şöyle yazsam sana bir tane A, bir tane A, bir tane A, bir tane A. 4A dersin bana. Aynı şekilde 4 çarpı 2 üzeri x. 32. Bu da nedir? 5.
Eksi 27. Bak hiç düşünmüyorum. Çift olduğunu görmedim ya, aynısını yazıyorum. Çift gördüm, eksi gördüm, artı yazıyorum. Burası da artı. 16. 9. Hiç bakmıyorum artık çift olduğunu, çift olmadığını gördüğüm için eksi ile eksiyi çarptım 9, eksi ile eksiyi çarptım artı 8. 25. 8 daha. Bunu mesela toplarken bunu toplamak sıkıntı mı veriyor? 25 topla eksi 2 6 diyebilirsin. Hani sana kalmış onu yönlendirmesi. 1'in hangi kuvveti olursa olsun 1'dir. Eksi 2 eksi 8. 0 1 demektir. Cevap eksi 6. Geldim buraya. Şimdi şöyle yapabilirsin, ayırabilirsin veya şu 2x'in yanına bunu hemen şöyle yazabilirsin bak. Ne olmasını bekliyorsun buranın? 2. Yani x nedir? 1.
1.
Böyle yapabilirsin. Ya da ayırırsın. Sana kalmış bir şey. Şöyle ayırırsın. Ama bunu yukarı alacaksın ya da bununla çarpacaksın. Burada karışmasın diye aslında bunu direkt alman daha mantıklı yukarı. Şunlar gidecek. 1 diye gelecek. Aşağıdakini yukarı alınca x1 gibi. Hadi bir tane daha. Evet. Yine aynısı. Y eksi 3 x4 çarpımı eksi 12. Bunu da İstanbul özellikle bakarsanız son 3 yılında soruyor. Mesela Akdeniz Üniversitesi sordu bir ara 2001 yılında mı, 2021 yılında mı ne sormuştu? 2021 olması lazım ya da 2019. Yani bu üstleri dediğim gibi daha büyük veriyorlar genelde, 2 değil de, ama çift olması için önemli. Farklı olabilir, sıkıntı değil. Önemli olan çift olması. Olunca parantez içi 0 oluyor. Elimde 4 tane bundan var, 2 tane bundan var, 3 tane de bundan var. 9 tane etti. 8 olmasını istiyorsun. 3 değil mi?
Evet.
Güzel. Nasıl, anladık mı şu ana kadar?
Evet.
Şu gördüğümüz
Evet.
Evet hocam.
özellikleri, daha bu kadar daha özellik var ama onu söyleyeyim. Yani yarısını gördük. Bunlarla ilgili testlerimizi bitireceğiz yarın. Dersimiz var. Yarın derste görüşürüz. Şimdi videoyu yükleyeceğim ben.